Merhabalar Kızılcagün TV'nin sevgili izleyenleri. Bu hafta Türk Edebiyatı'nın mihenk taşlarından biri olan Ankara'nın yetiştirdiği ünlü yazar, roman yazarı ve oyun yazarı Adalet Ağaoğlu'nu anlatacağım sizlere. Adalet Ağaoğlu 23 Ekim 1929'da Ankara'nın Nallıhan ilçesinde dünyaya geliyor. Babası kumaş tüccarı Hafız Mustafa Sümer. 4 çocuklu bir ailenin tek kızı. İlk öğrenimini Nallıhan'da bitiriyor. Ardından 1938 yılında ailece Ankara'ya taşınıyorlar. Ankara Atatürk Kız Lisesi'nde orta öğrenimini tamamladıktan sonra 1950 yılında Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Fransız Dili ve Edebiyatı'ndan mezun oluyor. Lisede şiir yazmaya başlıyor ve oyun yazmaya başlıyor aynı zamanda. Ayrıca Ulus Gazetesi'nde tiyatro eleştirilerini kaleme alıyor. 1951 ve 1970 yılları arasında TRT'de çeşitli görevlerde yer alıyor. Ve Ankara Radyosu'na ilk girdiği yılda Aşk Şarkısı isimli tiyatro oyununu yazıyor. 4 tiyatrocu arkadaşıyla birlikte Ankara'nın ilk özel tiyatrosu olan Meydan Sahnesi'ni kuruyor ve Meydan Sahne dergisini çıkarmaya başlıyor. 1953 yılında Paris'e gidiyor. Paris'e gitme nedeni oyun yazarlığı konusunda daha fazla kendini geliştirmek, yeni yeni şeyler öğrenmek. Ve yine 1953 yılında bir arkadaşıyla birlikte bir piyes yazalım oyununu yazıp sahneye koyuyorlar. 1954 yılında mühendis Halim Ağaoğlu ile evleniyor. Ve ilk romanını yazana kadar oyun yazarlığını sürdürüyor. Üst üste yazdığı oyunlarla 1960 ve 1970'li yılların adından çokça söz ettirilen oyun yazarı oluyor. İlk romanı Ölmeye Yatmak 1973 yılında yayınlanıyor. Bu ilk eserinden itibaren tüm eserleri tartışma konusu oluyor. Bir Düğün Gecesi 1979, Hayır 1989 yılında üçleme olarak ardı ardına ödüller kazanıyor.
Düğün Gecesi ve Hayır romanı yayınlanır yayınlanmaz, Fikrimin İnce Gülü romanı ise 4. baskıda toplatılıyor. Fikrimin İnce Gülü askeri kuvvetleri küçük düşürdüğü suçlamasıyla 1981 yılında açılan dava 2 yıl sürüyor ve bu davadan aklanıyor. Bir Düğün Gecesi ise soruşturma aşamasında kalıyor. Öykü kitabı, denemeler, anı, roman gibi birçok eser yazıyor Ağaoğlu. Ve 1991 yılında Çok Uzak Fazla Yakın isimli oyunla yeniden oyun yazarlığına dönüyor. 1996 yılında ciddi bir trafik kazası geçiriyor Adalet Ağaoğlu. Can Yücel'in "Sen Türkiye'nin en güzel kazasısın" diye söylediği sözü, Feridun Andaç Ağaoğlu ile yaptığı söyleşi tarzındaki kitabına isim oluyor ve 2006 yılında basılıyor. Ağaoğlu 1986 yılında İnsan Hakları Derneği'nin kurucular arasında yer alıyor. Ancak Temmuz 2005'te tek yönlü ırkçılık ve milliyetçi bir tutum sergilediklerini düşünerek istifa ediyor. Hayatın sırrını yaşayarak ve yazarak keşfetmiş, yaşamını yazmak üzerine düzenlemiş bir kadın Adalet Ağaoğlu. Bu kadar uzun yaşamayı istemezdim, dünyanın bu halini görmeseydim diyordu. Ve ardında birbirinden değerli eserler bırakarak 14 Temmuz 2020 yılında 90 yaşında hayata veda ediyor. Mutlu olsam yazar mıydım? Bir şeylerden mutlu olmadığım için kaleme sarıldım, diyor Adalet Ağaoğlu. Bu hafta Dostoyevski'den kısa bir hikaye anlatmak istiyorum sizlere. Dostoyevski kumar borcu yüzünden büyük bir borç batağı içerisindedir. Ve bir gün bir yayın evi sahibi ona şöyle bir teklif götürür. Senin borçlarının tamamını kapatacağım. Üstüne 2 yıl yetecek kadar da para vereceğim. Fakat seninle bir sözleşme imzalamamız gerekiyor. Sözleşmede bana 24 ay içinde bitirmek şartıyla kısa bir roman yazmanı istiyorum. Bu romanı bana vaat ettiğin tarihte bitirirsen hiçbir sorun olmayacak. Ama 24 ayı bir gün dahi geçerse bugüne kadar yazdığın bütün kitaplarının ve bundan sonra da yazacaklarının bütün hakları bana ait olacak.
Çaresiz durumda olan Dostoyevski sözleşmeyi imzalamak zorunda kalıyor. Aradan 23 ay geçiyor ama tek satır dahi yazamıyor Dostoyevski. Bu durumu duyan ünlü Fransız yazar Stendhal ona şöyle bir teklif götürüyor. Ben Parma Manastır isimli romanımı dikte ettirerek yazdım. Söyleyerek yazma tekniği. Sen de bu tekniği kullanabilirsin diyor. O dönemlerde Rusya'da dikte okulu adı altında bir okul da var. Ve okulun en başarılı öğrencisi İsveç asıllı bir genç kız. Dostoyevski genç kıza teklifi götürüyor. Genç kız gururla kabul ediyor. Tabii ki sizinle çalışmak benim için büyük bir onurdur diyor. Ve vaat edilen sürenin son günü kitabı bitiriyor. Ve kitabın dosyasını alıp koşarak yayın evi sahibinin yanına gidiyor. Bak, yayın evi sahibi çok kurnaz ve kitabı yazma sürecini yakinen takip ettiği için kitabı teslim etmemesi için ofisini kapatıp gidiyor. Tabi o dönemlerde Rusya'da noter de yok. Bu tarz şeyleri onaylayan merci karakol ve koşarak karakola gidiyor ve kitabını onaylatıyor. Tabi sonrasında yayın eviyle davalık oluyorlar ve davayı Dostoyevski kazanıyor. Ama kitabını da söz verdiği tarihte teslim etmiş oluyor. Tabi her Rus gibi sonrasında vodkalı bir kutlama yemeği veriyor Dostoyevski ve bu yemeğe birlikte dikte ettiği genç kız da davetli. Gecenin sonunda Dostoyevski genç kıza şöyle bir soru soruyor. Bir roman yazıyorum. Romandaki adam çok korkunç biri. Sara nöbetleri geçiriyor ve kumar bağımlısı. Kendinden yaşça küçük bir genç kıza aşık. Ona evlenme teklif eden bir yazı kaleme alsa sence gerçekçi olur mu? Genç kız Dostoyevski'nin yüzüne bakıyor ve diyor ki, evlenme teklifinizi kabul ediyorum. Bu teklifi kabul eden kişi Dostoyevski'nin ikinci eşi Anna'dır ve kaleme aldıkları eser ise Dostoyevski'nin ünlü romanı Kumarbaz'dır. Bu hafta edebiyat dergilerinden özellikle günümüzün hemen hemen en iyilerinden biri olduğunu düşündüğüm Edebiyatist'ten bahsetmek istiyorum. Edebiyatist kapak resmine popüler bir şair, yazar ve sanatçının konulup onun etrafında ki eserlerden oluşan bir edebiyat dergisi asla değil. İçinde birbirinden güzel öyküler, şiirler, kitap tanıtımları var ve bu ay Mart ve Nisan ayının konusu Feminist Ütopya ve Distopya.
Ayrıca Edebiyatist'in bu sayısında Seyhan Livaneli Öykü Yarışması'nda birincilik ödül alan Güray Işık'ın öyküsü de yer alıyor. Ayrıca benim de Kenar Süsü isimli bir öyküm var Mart ve Nisan sayısında. Edebiyatla ilgilenen, yazmayla ilgilenen edebiyat gönüllülerini şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka alınması ve okunması gereken bir dergi. Haftaya yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.